Merhaba, bugün oğlumun odasından sesleniyorum sizlere. Konunun başlığından da anlaşılacağı üzere hem uygun olacağını düşündüm, hem de aslında evin en güzel ışık alan odası bu. Kameranın arkasında cam var ve camdan gelen güneş sayesinde asla ekstra bir ışık kullanmama gerek kalmıyor. Şimdi e, gerçekten annelik üzerine çok fazla kafa yorulduğunu ve bu konuda çok araştırma yapıldığını görüyorum. Oğlum iki bin on iki doğumlu, dokuz yaşının içinde ama ben hamileyken doğum yaptığımda çok yeniydi. Hatta Türk kaynaklı annelik üzerine kitaplar yoktu. Hep yabancı kaynaklı vardı. Tabii ki her aday gibi, anne adayı gibi ben de onlarca kitap okudum tıpkı sizin gibi her konuda. Ee, yani çocuk yetiştirmeyle ilgili ama e, çocuğun uykusuyla ilgili özel eğitim kitapları, emzirmeyle ilgili özel şeyler hiç ne araştırmak geldi aklıma ne de bu konuda ne yapacağım ben şimdi diye hiç bunu kendi kendime sormamıştım. Ee, ama görüyorum ki son e, beş altı yıldır e, yeni adaylar, yeni anneler çok şanslılar. Aslında bir taraftan iyi, bir taraftan kötü, ekstra bir bilgi kirliliği var. Annelerimizin bildiği konular hiçe sayılarak, içgüdüsel olarak da yapabileceğimiz şeyler hiçe sayılarak aslında hep kitaplara başvuruluyor, uzmanlara başvuruluyor. Uzman evet ama hani bu uzmanlığı kim veriyor? Ee, çok fazla emzirme koçu, uyku danışmanı, hatta alışveriş koçu, bebeklerle ilgili, alışverişle ilgili eğitimler veren ya da işte eşlik edenler var. Ebeler bizim baş tacımız. Mesela ebelerden öğrenebileceğimiz pek çok şey varken aslında çok değişik bir pazar oluştuğunu gördüm ben. Bunu ne zaman gördüm? T V üç yüz altmışta Ben Anneyim diye bir program hazırlayıp sunmuştuk. İki buçuk sezon sürdü bu program ve orada gördüm ki bambaşka bir dünya var. İnanılmaz bir dünya. Ben o programı yaparken konuk aldığımız kişiler, ben o dünyanın içinde hiç değildim aslında. Benim de bir çocuğum var. Ben de bir anneyim ama ben o kişileri neden tanımıyorum diye düşünmedim değil. Annelik üzerine blog yazanlar, vlog çekenler, inanılmaz bir pazar var ve böyle bir açlık, böyle de bir istek varmış gördüğümüz kadarıyla. Çocuk hekimlerimiz vardı bizim, ne oldu onlara diye böyle bir paniğe kapıldım. Bu e, doldurulmuş e, açığı ben maalesef anne olduktan sonra fark ettim. Şimdi bu videoyu izleyenler belki anne olacak, belki anne oldular, belki kafalarında çok fazla soru işareti var. Aslında benim için hayatta her zaman hep bunu söylüyorum. Hani karnenin e, sağ tarafı <laughs> önemli, sol tarafı değil. Şimdi ben bu açığı fark ettim ve bunu sorgulamaya başladım. Neden? Çok enteresan falan diye ama tabii e, yapacak bir şey yok. Ben artık e, emzirmeyi atlatmışım. Uyku, e, uyutma meselesini atlatmışım. Tuvalet alışkanlığı meselesi bitmiş. İlkokul dörde geçiyor çocuk. E, ben farkında değilim ama pandemi nedeniyle çocuğumun kaça gittiğini bile unuttum geçen gün. Programı yaparken, bu tip uzmanlar ağırlarken şunu anladım.
Bana kimse bunları öğretmedi ama ben bunları yaptım. Ee, çünkü bizde o güç var. Yani biz kadınlarda o potansiyel zaten var. İçgüdüsel olarak bizi yaradan yaratırken emzirmeye zaten programlıyız biz. Biz zaten onun altını değiştirmeye gerçekten öyle güzel programlıyız ki, yani onu şimdi bir kediye kalkıp siz öğretiyor musunuz ensesinden tut yavrunu, taşı onu diye, sakla, koru diye. Bu annelik sizin damarlarınıza işlediği zaman doğumdan sonra zaten iki bacağını kaldırıp bezini değiştiriyorsun. Efendim e, emzirmeyi kafaya koyduysan tabii ki çok ekstra durumlar var. Sütün olmuyor vesaire, çeşitli sebepler var. Bunlar başka şeyler ama yani en güzel şeyleri zaten yapıyorsun. Yine de bu bilgi kaynakları inanılmaz kolaylaştırdı modern çağın annelerini. Yani iş hayatındasın, e, bankada çalışıyorsun, mimarsın, ne bileyim e, emlakta çalışıyorsun. İşte bizim gibi belki görsel işler yapıyorsun, televizyonda çalışıyorsun. Asla oturup da e, vücudun senin hamile olduğunu anlamaya fırsat bulamadan doğuruyorsun zaten. Tarlada çalışıp da çamaşır da yıkamıyorsun ki e, diz çöküp e, kalçanı şöyle zorlayarak halı da yıkamıyorsun. E, sürekli oturarak çalışan vücut e, hamile kalıyor, bir anda doğuruyor. Evet, o yüzden modern çağda bu bilgi kaynaklarına müthiş ihtiyacımız var. Bu konuda asla yanlış anlaşılmak istemem. E, ama ben yetişemedim. Bu bilgi e, kısmına ben yetişemedim. E, bunları ben kendi başıma hallettim. Çok şükür ki aa hakikaten ne kadar doğru yapmışım dedim. Ha demediğim şeyler oldu. Özellikle uyku konusunda e, pek çok uzman işte sallamayın, omuzda pışpışlamayın, ayakta sallamayın, e, sürekli yanınızda yatırmayın, şu kadar sürede odasına ayırın gibi bilgiler verirken ben hepsini yaptığımı gördüm. Bundan rahatsız mıyım? Asla değilim. Ama şu var. Ben e, doğumdan hemen sonra işe başlama tarihimi e, bilip de bir lohusalık yaşamadım. Hani o lüks herkeste yok maalesef. Yani şöyle diyor anne, bir an önce uyku düzenini ayarlamam lazım, bir an önce emzirmeyi çözmem lazım. E, çünkü işte altı ayda olduğunda ben işime başlayacağım, işin başına döneceğim. Ben gece öyle elli kere kalkamam, odamda uyumam lazım, onun da odasında uyuması lazım. Böyle çalışan bir kadın profili var maalesef yıl iki bin yirmi bir. E, o yüzden benim şansım şuydu, e, eşim e, çocuğa benim bakmamı, e, yani birazcık ben de çok istedim bunu tabii. Bir yardımcı olsa bile o sadece temizliği ve yemeği yapsın, çamaşırları ütülesin ama çocuğun altını bile ben değiştirdim. Her zaman hani sonuna kadar en ufak ihtiyacını bile ben karşıladım ki ben dedim ki bir kere anne olacağım. Bak mesela size ben çok güzel bir kilo ile ilgili video <laughs> çekeceğim. Nasıl bir daha anne mi olacağım deyip de nasıl yediğimi ve nasıl yirmi altı kilo aldığımı ve o yirmi altı kilonun nasıl gittiğini e, sizinle de paylaşacağım.
Ee, yani böyle bir lüksüm olduğu için benim yaya yaya rahat rahat gece elli kere de kalkarak bir annelik geçirdim. Şimdi bu annelik kitabını yazanlar ya da işte bu anneliği anlatan e, kitapları okuduğum zaman e, şey diyorum ya, bu dönemden geçtiğim için <laughs> ya bu yazıldığı gibi olmuyor ki diyorum. Yani o öyle olmuyor. O çocuk senin o kitaptaki tepkini vermiyor. Tabii ki çocuk psikolojisini anlatan kitaplar çok doğru. Diyor ki mesela işte e, sana sarıl, siz ona sarıldığınızda, kokunuzu verdiğinizde çocuk kendini huzurlu hissediyor ve işte tamam diyor, ait olduğum yerdeyim diyor. İşte sonra e, uykuya dalmak için ruhu e, hazırlanıyor falan, tamam. Yani tamamen çocuğun bedeni ve ruh halini anlatan detaylar tabii ki uykuda da, emzirmede de, alt e, işte şey tuvalet eğitiminde de hepsinde çok önemli. Ama e, taktikler e, çok çeşitli. E, doğru taktiği de sizin tamamen kalbinizle yaşamak istediğiniz anneliği belirliyor. Uyku eğitimlerine baktığınız zaman e, ağlatarak iki dakika dinliyorsun, üçüncü dakika içeri giriyorsun falan, böyle saçma bir kitap vardı. Yemin ediyorum ikinci sayfasında attım. Yani masanın üstüne şöyle fırlattım, ne diyor bu diye. Çocuğu odaya bırakacakmışız, yatıracakmışız, dışarı çıkıp dinleyecekmişiz. Baktık ağlıyor, girecekmişiz. Sonra beş dakika daha çık girmeyecekmişiz, sonra bir daha girecekmişiz falan. <laughs> Ben niye bunu terk edilmiş gibi çocuğa bu duyguyu yaşatayım? Mesela hani sizin kafanıza yatmayan empati duygunuz çok yüksekse, benim galiba fazla fazla <laughs> yüksek. Bunu zaten uygulamayın çocuğunuza da kendinize de uygulamayın. Evet, şimdi ben ilk videom emzirme videosu olsun. Başlayalım bakalım. Ee, emzirme fikri benim için şuydu. Başka bir seçeneğin yok Selda. Yani ben hamile kaldığımda emzirsem mi ya da nasıl emzireceğim demedim. Doğacak ve emzireceğim dedim. Hadi gelin başlayalım.